Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hızlı konuşmam lazım. Şimdi yarın Mete'nin arkadaşının, sınıf arkadaşının doğum günü. O yüzden onun doğum günü hazırlanıyoruz. Şimdi hazırlanalım. Ama yarın yani ne giyeceğimi göstereceğim. Arkadaşlar oraya paten götüreceğim. Ve oraya paten götüreceğim ve tenisten sonra direkt gideceğimiz için tenise oraya giyeceğim kıyafetleri giymem lazım. Hemen giymem lazım. Bir dakika. Arkadaşlar pateni zaten bilenler bilir. Üstüme şöyle beyaz bir crop giyeceğim. Altıma da şimdi seçeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi altıma da şunu giyeceğim. Şu şekilde. <laughs> Karamel yanında şunları giyeceğim. Şimdi arkadaşlar o zaman tenise giderken ben altıma başka bir şort giyeceğim. Giderken yani gelirken bunu giyeceğim. Karamel ısırma. Evet arkadaşlar. Şort vazgeçtim. Zaten klasiğim, en sevdiğim şort olan şortu giyeceğim. Bence bununla bu kombin çok güzel olur. O zaman arkadaşlar, hatta ben direkt bunlarla gideyim. Vazgeçtim. Hem güzel bir kombin oldu. Patinim de güzel. Şimdi aksesuarları seçeceğiz. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar zaten şu bilekliği hep takıyorum, doğal taş. Ama şunu da takacağım yarın. Evet. Kolye de arkadaşlar şunu takacağım. İnşallah olur. Vallahi arkadaşlar kombinimle olsa da olmasa da ben bu kolyeyi takacağım. Bunu takacağım. Çanta spor bir şey. Annem de yeni brownie yapmış, onu yiyorum. Çanta hayır. Bir dakika. Evet arkadaşlar, çanta şu mavi takacağım yani. Rengi çok belli değil de şu şekilde. Bunu takacağım. Kombinimle uyuyor bence. O zaman ben bunun için doldurayım. Arkadaşlar çantamın içine bu cüzdanı, gözlüğümü, sonra aynamı çok güzel özellikle ve bereket paramı. Bu bayağı eski bir para. 1960'lardan kalma para. Bu bereket parası. Bir de hayırdır tırnaklarım. Şimdi bunları takıp göstereceğim. Hayırdır. Böyle arkadaşlar tırnaklarım. Aa. Aa. Hayırdır. Durun. Hayırdır. Evet arkadaşlar, hayırdır tırnaklarımı da koyuyoruz. Şimdi çantamı hazırlayalım. Hoppa. Bir dakika. Hoppa. Kızım kuyruğumu çek. Karoş da dibimde. Evet bunlar. Kolyemi şimdiden takayım ki yarını unutmayayım. Bir dakika, takıp geliyorum. Taktım arkadaşlar. Evet hazırım. Şimdi videoyu ben kapatıyorum. Yani görüşürüz. Bay bay.